Arkadaşlar benim karnım çok aç ya.
Oğlum Muhittin abi şurada. Muhittin abinin ekmek arası çikolatası çok meşhur.
O zaman hadi gidip yiyelim. Hadi gidelim. Muhittin abi bizim karnımız çok aç. Bize ekmek arası çikolata yapar mısın?
Ya bu akım da başıma bela oldu ya. Ekmek arası çikolata, ekmek arası çikolata. Yemin ediyorum video çekmekten usandırdınız ha. Hadi ekmek getirin de yapayım.
Süpersin Muhittin abi. Abone olup like atmayı unutmasınlar. Getirdik Muhittin abi.
İyi ver bakayım. Ver. Ver. Size bir ekmek yetmez. Ancak bir ekmek sana yeter de neyse. Şöyle açayım ben, tamam mı? Ekmek taze ha, yeni geldi. İşte şöyle. Meşhur ekmek arası çikolata. Muhittin abinin ekmek arası çikolatası meşhurdur. Bak şimdi. Şovu izle. Üçe böleyim. Böyle dolu. Kruvasan gibi. Pro Muhittin. Heh, şu büyük olanı sen al. Ha, bunu da sen al. Ha, bu da size. Abone olup like atmayı unutmayın.
Süpersin Muhittin abi. Abone olup like atmayı unutmayın.